Haber bültenimize devam ediyoruz değerli izleyenler. Şimdi stüdyomuzda çok önemli bir konuğumuz var. Hemen takdim edeyim efendim sizlere. İş insanı, yazar ve eğitmen Taner Özdeş. Efendim öncelikle haber bültenimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim çok yoğun çalışıyordunuz. Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Evet, her zaman burada olmaktan mutluluk duyuyorum. Çünkü birçok yenilik var en son programı yaptığımızdan beri. O yüzden onları paylaşmak istiyorum. Evet, özellikle nereden başlamak istersin?
Efendim isterseniz ilk sorumuza yavaş yavaş başlayalım. Biliyorsunuz pandemi hayatımızda bayağı bir maalesef üzücü olaylar yaşanmasına sebep oldu. Sizce pandemide bizim hayatımız özellikle neler değişti?
Evet. Şimdi pandemi ikiye bakıyorum ben. Bir olumsuz tarafı, bir olumlu tarafı. Olumsuz tarafı birçok insan hayatını kaybetti. Birçok insanın gelir düzeyinde sıkıntıları oldu. Fakat olumlu tarafta ise dünyada belki yapamadığımız değişimi bu 2 sene içinde yapmış olduk. En önemli değişim esasında iş dünyası. İş dünyası ofisten çalışmaya alışkındı. Şimdi bu hibrit sistemlerle hem evden hem ofisten çalışıyoruz. Hatta mobil çalışıyoruz. Tabii ki bu daha yaratıcı, daha motive çalışanlar yarattı. O yüzden ben bu pandeminin olumlu tarafını görüyorum. Diğer tarafta dijitalleşme. Yani daha önce biz bir şekilde sosyal medyayı, LinkedIn'i kullanıyorduk veya YouTube kullanıyorduk ama şimdi hayatımızın içinde. Yani hem iş dünyası bundan faydalanıyor, hem bir eğitim aracı olarak kullanıyoruz, hem bir iletişim aracı kullanıyoruz. Diğer yandan da birçok insan sosyal medya üzerinden networking yapabiliyor. O yüzden bu dijitalleşme çok faydalı. Diğer bir konu KOBİ'ler. Özellikle Türkiye'de biliyorsunuz 1 milyon üzerinde KOBİ var. KOBİ açısından kendini pazarlama anlamında hem yurt içi hem yurt dışı şu anda ihracat gibi seferberlik var ülkemizde. KOBİ'lerin de kendilerini internet üzerinden pazarlama şansları oldu. Daha önce öyle bir şansları yoktu. Bütün dünya öyle döndüğü için artık yüzle görüşmeden internet üzerinden firmalar görüşmeler yapabiliyorlar, ürünleri pazarlayabiliyorlar ve marketplace dediğimiz dünyanın her yerinde marketplace oluştu. Mesela Türkiye'de Trendyol, Hepsiburada, sahibinden gibi Trendyol. Yani birden çok marka internet üzerinden ürünleri satabiliyor. Biliyorum şu anda birçok yerli KOBİ bu marketplace üzerinden hiç o ülkelere gitmeden ürünleri pazarlayabilecekler.
Peki efendim devam ediyoruz. Özellikle pazarlamada ne tür eğitimler talep görüyor? Bunu biraz izleyicilerimize anlatır mısınız?
Evet, şimdi yani şöyle bakmak, bir kişisel gelişim boyutuna bakmak lazım. Bir de satış pazarlamaya bakmak lazım. Evet. En çok talep nereden geliyor? Zaman yönetimi. Çünkü zaman çok kıymetli hale geldi. Bu özellikle evden çalışma ortamında çoğu çalışan sınırlarını iyi belirleyemediler. Yani gereğinden daha fazla çalışanlar oldu veya gereğinden çok verimsiz çalışan oldu. O yüzden zaman yönetimi şu anda en çok talep gören eğitim. Diğer bir konu ise tabii ki pazarlama, satış konusunda daha uzmanlık gerektiriyor. Özellikle dijital satış konusunda çok talepler geliyor. En ağırlıkta LinkedIn'de. Yani dünyadaki LinkedIn'in ağırlığı artıyor. Biz de Taner Özdeş Akademi olaraktan LinkedIn konusunda hem site yapıyoruz, hem eğitim veriyoruz, hem de Nasıl satış yapılır? Bunların eğitim veriyoruz. Yani dijitalleşme üzerinden birçok eğitim konusunda talep geliyor. Diğer konu ise dijital ortamlarda, yani şu an biz kameraya bakıyoruz ama nasıl bir Zoom, bir Team gibi online ortamlarda beden dilimizi nasıl kullanmalıyız? Yani göz teması nasıl kurabiliriz? Nasıl karşı etkileyebilirim? Nasıl karşı ikna edebilirim gibi bu tip şeyler geliyor. O yüzden de belki de hani sizin sektöre de birçok spiker şu anda güzel konuşma şu an çok önemli geldi. Çünkü daha önce yüz yüze de yani konuşma konusu o kadar önemli değil ama bugün elektronik ortamda, dijital ortamda eğer güzel konuşamıyorsanız şansınız çok azalıyor. O yüzden de güzel konuşma, diksiyon ve sunum teknikleri daha öncekinden çok da önemli hale geldi.
Bunlar önemli.
O yüzden genelde bu tip eğitimler talep görüyor.
Peki efendim, iş dünyasında en büyük sıkıntılar nelerdir? Bunu biraz izleyicilerimize anlatır mısınız?
Evet. İş dünyası en büyük sıkıntı şu anda finansman. Yani dünyada hem enflasyonun artması hem tabii finansal kaynak azalmasıyla finansman çok önemli hale geldi.
Pandemiden de dolayı.
O yüzden de esasında finansman konusunda benim özellikle Taner Özdeş Akademi olaraktan Eylül ayından itibaren finansçı olmayanlar için finans eğitimi vermeye başlayacağız. Çünkü finansman daha önce yine dediğim gibi birçok konuda firmaların pazarlama konusunda, dijitalleşme konusunda bir farkındalıkları yoktu. Fakat şimdi finansman da aynı bir pazarlama gibi çok önemli hale geldi. Çünkü eğer finansmanınız yoksa şirketinizi sürdüremiyorsunuz. O yüzden bence finansman çok önemli hale geldi iş dünyası için. Diğer konusu ise eleman motivasyonu. Yani birçok kişi eleman tutamıyor. Çünkü Türkiye'de çalışanlar şu anda yurt dışına gidiyor. Çünkü oturduğunuz yerden bugün siz Londra'ya, Paris'e, Hollanda'ya evinizden euro maaş alaraktan hizmet verebiliyorsunuz. O yüzden dünyadaki globalleşmeyle bugün çok büyük bir iş dünyasında iyi elemanlara karşı müthiş bir talep oluştu. O yüzden ne oluyor artık? İşverenler elemanlarına kıymetli metal gibi bakıyorlar. O yüzden de bence en büyük değişim bu. Elemanın kıymeti arttı. Özellikle iyi, verimli elemanın, yaratıcı elemanın değeri kat kat arttı. O yüzden az eleman, öz eleman fakat kaliteli elemanların değeri arttı bu devirde.
Peki hocam, eğitim dünyası nereye gidiyor? Bunu biraz anlatır mısınız?
Evet, eğitim dünyası daha önce şimdi hibrite gidiyor. Nasıl iş hayatı gidiyor? Hibrite gidiyor. Ne demektir bu? Artık şöyle yapıyoruz. İlk önce video eğitimine başlıyoruz. Yani bugün bir şirkette çalıştığımız zaman ilk önce onlara bir kapalı devre video eğitim veriyoruz. Çalışanlar o video ile kendini geliştirmeye çalışıyor. Daha sonra bunu yüz yüz ile ise tamamlıyoruz. Yani eskisinden farklı olaraktan online veya işte çevrim içi videolarla arkasından eğitmenlerin nezdinde yüz yüze eğitim yaparaktan ikisini bir araya getirdik. Tabii ki bugün özellikle LinkedIn, YouTube üzerinden de birçok eğitim alma imkanı var. O yüzden yani eğitim ulaşmak daha kolay hale geldi. Diğer yandan yüz yüze eğitimler şimdi pandemi bitmesiyle birlikte tekrar eskisi gibi gündeme gelecektir. Ama koçluk, onu özellikle açık, şu anda hiç olmadığı kadar koçluğa karşı, yani koç yani satışta olsun, pazarlamada olsun, KOBİ'lerin çok ciddi koçluk talepleri oluyor. Eskiden olmadığı kadar.
Peki efendim, toplum olarak neden bu kadar çok dijitalleşmeye başladık?
Evet, bir kere <laughs> ucuz olduğu için, yani şu anda bir kere hayat çok pahalı. Çoğu şirket artık eskiden 4 binası varsa bir binaya düştü. Artık ofislere gitmiyor insanlar. Paylaşımlı ofisler kullanılıyor veya evden çalışıyoruz. O yüzden bu dijitalleşmenin en büyük özelliği çok daha az maliyetle çok daha kişiye ulaşabiliyorsunuz. Fakat hala birçok firma sadece bir web sayfasına sahip olaraktan pazarlama yapacağına inanıyor ve bunu da fazla güncellemiyor. Yanlış yani. Bugün dijitalleşme demek sadece web sayfası değildir. Dijitalleşme demek tüm kanalları, yani LinkedIn, YouTube, Instagram, Twitter, Facebook hepsini optimum kullanmak, Google'la reklam vermek ve web sayfanızı dinamik ve iletişimi açık hale getirmek. Yani web sayfasına girdiğimiz zaman oradan birisinin size nasıl yardımcı olabilirim demesi lazım.
Peki efendim, günümüzde sosyal medya artık her alanda, her yerde bunu kullanıyoruz. Peki neden bu kadar çok sosyal medya düşkünü olduk? Bunu biraz anlatır mısınız?
Evet, biraz merak toplumuz. Yani biraz kıskancız, biraz meraklıyız. Başkanın ne yaptığını çok merak ediyoruz. Oradan özellikle Instagram bugün Türkiye'de en çok kullanılan mecra. Çünkü hem eğlenceli, yani kafanızı dağıtabiliyorsunuz. Diğer yandan başkanın ne yaptığını görüyorsunuz. Şimdi bunu bir başkasına bakıp kıskanabilirsiniz. Niye ben yapam, niye bende yok diyebilirsiniz. Diğer yandan başkalarına gerçekten Instagram'da doğru takip ederseniz kişileri, birçok kişiyi kendinize rol model bularaktan hayatınızda kendinize vizyon kazanır. O yüzden yani şöyle söyleyeyim, sosyal medyayı başkaları ne yapıyor yerine başkalarından ne öğrenebilirim? Kendi sektörümde duayenler kimler? Bunlar nasıl yaşıyorlar? Ne okuyorlar? Ne seyahat ediyorlar? Ne giyiniyorlar? Kimlerle beraber yiyorlar? O yüzden sosyal medyanın çok büyük faydası var. Ama diğer yandan çok büyük zarar var. Çünkü insanı psikolojik anlamda depresyona sokabiliyor.
Efendim yeni kitaplarınızı getirdiniz.
Evet.
Özellikle Network Marketing.
Evet.
Bunu biraz izleyicilerimize anlatır mısınız?
Buna başlayayım. Tabii ülkemizde şu anda 4 milyon üzerinde kişi network marketing yapıyor. Network marketing'de birçok ürün var, bildiğimiz büyük markalar var. Biz de burada dedik ki gerçekten bu konuda başarılı olmuş Cengiz Dikmen bir hikayeyi, ben de daha önce hiç yazarlığı yoktu, beraber yazdık bu kitabı.
Harikulade.
Amacımız bu işe giren, ki Anadolu çok kişi network marketing yapıyor Türkiye'de, birçok insan var, bu çok büyüyen bir sektör bu. Network marketing yapan kişilere bir kılavuz verelim dedik. Ben de yapabilirim demenin bir yolu. Çünkü gerçekten Cengiz sıfırdan bu işe başladı. Hiçbir yerden bir takviye almadı. Yani bir şekilde başarısızlıktan başarıyı öğrendi. Biz de bu kitabı bir kılavuz olaraktan yaptık. Daha sonra Türkiye'nin en başarılı 13 tane eğitmen bir yere geldi. Dedik ki ya satıştan niye korkuyoruz?
Evet, harikulade bir kitap.
İtirazdan. Kimse itiraz duymak istemiyor. Ve ne oluyor satıcılar? İtiraz duyduğu zaman korkuyorlar. Biz dedik o zaman öyle bir kitap yapalım ki, öyle bir kitap yapalım ki bu kitabı okuduğunuz zaman her türlü itirazın cevabı hazır olsun. Tek yapmanız gereken buna çalışmak.
Bu itirazım nedir? İtirazım var efendim.
Mesela diyorsun fiyatınız çok pahalı, ürününüz çok kötü, rakibiniz çok iyi.
Bunu direkt itiraz ediyoruz.
Evet, itiraz derken yani itiyor, evet. Beğenmiyor mesela bir şey. Her türlü olumsuz itiraza karşı burada cevapları var. Ama en çok Türkiye'de itiraz biliyorsunuz, fiyatınız pahalı, ondan rakibiniz daha iyi, benim ihtiyacım yok.
Ve çok da okunuyor.
Valla dördüncü baskısı çıkmak üzere, evet, oldukça başarılı bir yapıt bu. En sonda ben yine bu dönemde Haluk Ziya Türkmen, Mac Consulting'le beraber KOBİ'lere aile şirketlerini kurumsallaştırdık ve birçok Birçok firmaya danışmanlık yapıyoruz.
Evet.
Ve Haluk da bu kitabında Milyon Dolar Sözler'de bütün KOBİ patronların, yani patronların yapmış olduğu hataları danışmanlık yaptı. Hepsi bir kitap toplamış. Olabilecek her türlü hata. O zaman yani bugün şirket kuruyorsanız, yani çünkü değeri bundan gerçekten milyon dolarlık.
Milyon dolarlık sözler.
Bugün bir şirket kuruyorsanız veya kurmuşsanız bu kitabı okuyaraktan en az hatayla yolunuza devam ediyorsunuz. O yüzden bu da bir kılavuzdur. Yani bu değerli dikkat ederseniz, yani iş kurmak, itirazlar, işte aile şirketlerinin kurumsallaşması veya iyi patron olmak gibi birçok şu anda iş dünyası ihtiyaç var. Çünkü niye? Türkiye şuna gidiyor. Girişimciliğe gidiyor. Artık insanlar başka yanında çalışmak istemiyorlar. Herkes kendi çalışmak istiyor. Yeni nesil özellikle onu yapıyor. Bence pandeminin yaptığı en büyük iyilik Türkiye'de daha çok girişimci yetiştirmesi. Artık birçok yurt dışında, yurt içinde iyi eğitim almış kişiler cesaret edip artık bu dijitalleşme üzerinden kendi işini kurup başka yanında çalışmadan bir yerlere gelebiliyorlar. Bu daha önce kimsenin maddi durumdan dolayı böyle bir şansları yoktu. O yüzden biraz daha ülkemiz iyi duruma girerse, bu enflasyon düşüp kredi kanalları biraz daha iyi olursa ben Türkiye'nin 2024'ten itibaren çok iyi yerlere geleceğine inanıyorum.
Peki efendim, son olarak herkes merak ediyor bunu sizden duymak için. İyi bir kariyer nasıl olmalıdır?
Evet, iyi bir kariyer nasıl olmalı bir kere? İyi okullardan mezun olmalıyız. Bugün dünyanın her yerinde güzel okullar var. Türkiye'de de var. Okul okurken staj yapmalıyız. Yani ufak yaşlarda, 16 yaşında, 17 yaşında staj yapmalıyız. Yani bugün iş dünyasına başladığımız anda minimum 2 veya 3 işte çalışmamız lazım. Diğer konuda yeteneklerimiz konusunda birçok test var veya birçok mentor var, danışman var. İlk önce hangi yetenekleriniz olduğunu bulmanız lazım ve kariyer seçerken sevdiğiniz dalı seçmeniz yerine yeteneğiniz olan dalı seçmeniz lazım. Yani nereye eğiliminiz var, ne konuda yetenekleriniz var, bu yeteneklere göre meslek seçmeniz lazım. Yani ben işte mühendis olayım, şey olayım, avukat olayım demek yerine hangi yeteneğiniz varsa bu yeteneklere yönelik işler seçmeniz lazım. En önemli şey İngilizce. Bugün ülkemizde yani %1 veya 2 herhalde İngilizce bilmeyi, hani çok iyi konuşan, İngilizce sorun çözmesi, yabancı dil, bir veya iki dil yabancı bilmek gerekiyor, staj yapmak gerekiyor, iyi okuldan mezun olmak gerekiyor ve daha sonra okul seçimi yaparken muhakkak yeteneklerimize bakacağız. Diğer bir konu, artık insanlar hayatları boyunca çok uzun olduğu için mesela bugün Avrupa'da, Amerika'da 2 sene, 3 sene bir iş değiştiriyorlar. Eskiden biz yani bir insan hayatı boyunca 3 iş değiştirdiği zaman onu kötü kötü gözle bakıyorduk ama öyle değil. En son yapmış olduğum Netflix'in insan kaynakları müdürü yapmak 2.8 bugün Hollanda'da iş değiştirme şey. Demek ki insan 3 sene bir iş değiştiriyorsa, iş hayatta 30 sene veya 40 sene ise demek ki insan hayatı boyunca 10 tane iş değiştirecektir. Ne demektir bu? Okula gidelim, işe başlayalım, sonra master yapalım. Yani birden fazla üniversite bitirelim, birden fazla konumuz gelişelim, çok yönlü olalım. O yüzden artık eskisi gibi bir şey okuyup tek bir meslek üzerine odaklanmak yerine bizim 3 sene, 5 sene bir şekilde ister çevrim içi, ister farklı şekillerle sürekli kendimizi eğiterek farklı dallara uzmanlaşaraktan hayatımız belki 3 farklı meslek çalışmamız gerekiyor bence.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Haber bültenimize konuk oldunuz. Herkesin merak ettiği soruları cevapladınız.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel sorulardı. Buradan herkese başarılar diyorum. Umutlu olun çünkü ülkemiz güzel, geleceğimiz parlak.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, haber bültenimizin ünlü konuğu, iş insanı, yazar ve eğitmen Taner Özdeş'ti.
Eğer bu videomu beğendiyseniz diğer videolarımı da takip etmek için abone olmayı unutmayınız.